Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alpnavruz ve Ağaç Ağaç'ın Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiften gelen yeni görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Alpnavruz ve Ağaç Ağaç'ın Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.